Başınız sağ olsun ha.
Dayımın çok mu borcu vardı yenge kız? Kapıda konuşuyorlardı da.
Mekanı cennet olsun ha.
Gülsümgil niye gelmedi yenge cenazeye Almanya'dan? Araba var, uçak var. Biz bile benim arabayla geldik. LPG 25 lira yenge.
Yenge sen buna bakma, biraz sıcakta kaldı.
Sadık abi yengeme bak hele yalandan nasıl ağlıyor gerçekmiş gibi la. <laughs> Ağla ağla yenge sana. Hem ne ağlıyorsun ki yenge, gül gibi maaşı kaldı adamın. <laughs>
Ölüm Allah'ın emri yani, yapacak bir şey yok değil mi?
Yenge helva yok mu kız? Helva var mı? Ne var abi la?
Gelirken ha çarpıldı biraz.
Köyde arazisi de vardı değil mi rahmetlinin? Zekiye hala sen niye geldin ki, rahmetli hiç sevmezdin kız sen. <laughs> Öyle küfür falan ederdin ya. Sadık abi gelirken yolda konuştuk ya, bir 250 lira vardı ya yumurta parası. Rahmetli vereceği ya abi onu. Gelmişken alıp da gidecek abi la. <laughs> Yanlış anlamıyorsunuz değil mi? Sonuçta hak bu. He.
Oğlum tamam yeter lan, 250 lira dediğin ne?
Rahat yatsın rahmetli diye diyorum ben. Pide geldi herhalde, kapı çalıyor.
Yenge biz erkeklerin olduğu tarafa geçelim, yoksa ben şimdi bunun ecdadını